Selam arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bedava kreatör olunur onu göstereceğim. Puaha. Abone ol ha unutma. Birazdan başlayacağız çünkü öbürlerin abone olmalarını bekliyorum. Hadi olun da öbür olanları bekletmeyelim ya. Bu kim? Hadi başlayak. bir, iki, üç. İlk olarak birinin üstüne tıklayın. Tıkladım ve evinize isimlenin. Ev işaretine ve bu kişinin fotoğraf şeylerine aynı anda tıklayın canekolar. Ve fotoğraf yerine gelin. Yine bu geldi. Neyse. Ve çıkın. Karakterinizi ev satın alma şeyine kadar sürükleyin. Ve hayvan gibi ev şey yapın. Ve ev satın almaya. Gördüğünüz gibi iki ev seçili. Ve ev satın almayın, sadece gezin. Çıkın. Olduk kapıyı. Bay bay canlarır.